Kaptan.
Evet.
Ne yapıyorsun? Mıcır mı boşaltıyorsun abi? Bu böyle ötmek zorunda mı ya? Ay ay ay. Vay ay ay, tıra bak tıra bak ya. Dünyanın en güzel tırı. Ay.
Döktür Muazzez, döktür.
Hoppala hoppala.
Sahilden mi gidelim?
Ay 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 ay. Mıcırı boşaltıyoruz. Ay ay ay. Ay. Dur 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 bekle dur bekle. Aman Allah'ım. Oh. Ya insan gibi video çekeyim ya. Hop.